Vaka görülen bölgeler arasında. İstanbul ve Samsun'daki son durumu kentlerin tabip odaları başkanları ile konuşacağız şimdi. İstanbul Tabip Odası Başkanı Pınar Saip ve Samsun Tabip Odası Başkanı Funda Neslihan Furtun Skype hattımızda. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Merhaba.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. İsterseniz öncelikle İstanbul'dan başlayalım. Sağlık Bakanı'nın bir açıklaması var. Vakaların %40'ının İstanbul'da olmasıyla ilgili. Sayın Pınar Saip, bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Yapılan uyarılar var meslek örgütlerinden gelen. Siz de bir açıklama yaptınız. Neler yapılması gerekiyor ve nasıl bu noktaya gelindi?
Maalesef şu anda salgın hiç yönetilmiyor diyebiliriz. Türkiye'nin 5'te 1 nüfusunu almasına rağmen vakaların %40'ını kapsadığı resmi ağızlardan açıklanmış durumda. Şu anda birinci basamakta maalesef koruyucu önlemler alınmadığı için, koruyucu hekimlik ülkemizde yeterli düzeyde olmadığı için birinci basamak hizmetleri, salgının artması hastanelerde karşılanıyor şu anda ve hastanelerde bütün sağlık çalışanlarının üzerinde çok ciddi bir yük var. Bütün yataklar dolmuş, yoğun bakımlar dolmuş durumda. Sürekli yeni yatak ve yeni yoğun bakım yatakları açılıyor ve hizmet kalitesi tabii doğal olarak aynı sayıda elemanla hizmet verildiği için sürekli düşüyor. Bu da ölüm oranlarının giderek artmasına neden olacak. Zaten tablodan da görüyoruz. Her gün 250'nin üzerinde en azından bunun 2-3 katı olduğunu biliyoruz. Ama en az 250 resmi rakamların verdiği rakamlara göre kaybediyoruz ve bunun vebali çok büyük. Yetkililerin gerçekten artık salgın idaresini bu konuyu bilen uzmanların, inisiyatifi olan uzmanların denetimine bırakması lazım. Cumhurbaşkanlığı'nın yani bu konuda bir şeyi yok, eğitimi yok bu konuyla ilgili. Onun aldığı önlemlerle geldiğimiz nokta burada. İstanbul'da maalesef çok fazla turist var. Bu turistlere hiçbir kıstas getirilmiyor, karantinaya alınmıyorlar ve hafta sonu bunlara şeyler de açık, her yer açık. Onlar istedikleri yerde dolaşabiliyorlar hiçbir kural tanımadan. Bu gidişle mutasyonlar çok daha kötü mutasyonlara doğru gideceğiz. Zaten %80'i şu anda İngiliz varyantı daha hızlı yayılıyor ve daha kötü seyrediyor. Daha genç yaş gruplarında maalesef ölümleri ve yoğun bakıma gidişleri görmekteyiz. Şu anda herkes çok sıkıntılı.
Peki sağlık çalışanlarıyla ilgili sizin de değinmeleriniz oldu, yapılan açıklamalar oldu.
Özellikle sağlık çalışanları.
Oraya geleceğim ama hemen Samsun'dan da Sayın Furtun'dan bu vaka artışları ile ilgili görüşünü rica edelim. Çünkü Karadeniz bölgesinde de yüksek bir artış gözüküyor. İstanbul'da turistlerin çok fazla olması, dışarıda olması, varyantın yükselmesi gibi birçok etken olduğunu da ekleyelim Sayın Sahip'in açıklamalarından ama Samsun'daki durum nedir Sayın Furtun?
Samsun'daki durum biliyorsunuz Şubat ayından belliydi. Şubat ayında ilk harita yayınlandığında Samsun en yüksek ildi ve Karadeniz illeri de aynı şekilde. Ve bu dönemde bu konu çok tartışıldı ve mutasyon probleminin olduğu yaklaşık 1,5 ay önceden söylendi. Ama tam bu noktada kapanma beklerken, daha sıkı tedbir beklerken kademeli açılma başladı. Ve vakalar, mutant suşlar yapılan kongrelerle, etkinliklerle her tarafa, Türkiye'nin her yerine yayıldı. İstanbul'da o dönemde 60 olan vaka var 100 binde.
Hı hı.
Türkiye 200, Samsun 200'lerdeydi. Ve maalesef tedbir alınması gereken noktada alınmadığı için şu anda işin içinden çıkılmaz bir noktadayız.
Hı. Peki özel bir durumu var mı Samsun'un bu kadar öne çıkması, yükseliş, vaka sayılarının bu kadar yüksek olması ile ilgili herhangi bir veri var mı elinizde?
Özel durum mutasyon, yani mutant suş %90'ın üzerinde. Bu öncesinde, yani o başlangıçta daha düşükken bu konuya yönelik hiçbir tedbir alınmadığı için giderek yayıldı ve artık işin lokomotif suşu haline geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ankara, İzmir, İstanbul buralara da yayıldı. Yani Karadeniz'den çıkan mutant problemi artık tüm Türkiye'nin problemi haline geldi.
Hı hı. Peki İstanbul'a dönecek olursak Sayın Pınar Saip, sizin yaptığınız açıklamalar vardı. İstanbul Tabip Odası'nın verdiği öneriler vardı. 5 önlem önerisi. Bunlar nelerdi ve neleri amaçlıyordu? Ondan bahsedelim.
Şimdi sonuçta bu hastalık önlenebilir bir hastalık. Eğer ülkemiz sosyal bir devlet olabilseydi, gerekli desteği ve bütçesindeki payı korona için ayırabilseydi bu durumları yaşamazdık. Biz bir kere çok hızlı test ve hızlı bir aşılama istiyoruz.
Hı hı.
Yani toplumun %70-80'i aşılanmadan rahat etmemiz mümkün değil. Hepimiz birbirimize bağlıyız. Çünkü aşılanmış olanlar da bulaşmayı ve bulaştırmayı devam ediyorlar. Bu nedenle toplumun çok büyük bir bölümünün bir an önce aşılanması lazım.
Ayrıca ekonomik ve sosyal destekli bir kapanmaya şu anda vakaların geldiği bu aşamada ihtiyaç var. Ama bu da tabii insanları aşla terbiye etmek şeklinde değil, mutlaka desteklerin devlet tarafından her türlü şu andaki yatırımın buna yapılması gerekiyor. Yani biz büyük bir ülkeysek, büyük imkanlarımız varsa şu anda vatandaşlarımızın hayatının korunmasına harcamamız lazım. Bu yüzden çarkların durabilmesi için çok gerekli elzem alanlar dışında oradakilerin hızlıca aşılanması, diğer taraflardan da 14 gün veya 28 gün tercihan bir an önce bu hızlı yayılımın durdurulması için kapanma önerdik. Bunun dışında birinci basamak önlenebilir hastalık olduğu için etkili bir filyasyon yapılabilmesi için bir an önce birinci basamağa personel açığının giderilmesi ve oraya çok ciddi bir örgütlenmeye ihtiyaç var, parçalanma yapısından çıkararak ve izolasyonun, hastaların ayrılmasının, çünkü ev içi bulaşlar çok fazla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çalışan insanlar evlerine getiriyorlar hastalığı. Evde bir kişi hastaysa herkes hasta oluyor. Ve bir an önce de özel hastanelerinde şu anda çok ciddi bir maalesef hastaları sömürü söz konusu. Yoğun bakım yatakları olsun, yatakların olsun, kamunun şeyiyle planlanarak dağıtılmalı ve oralarda da destek alınmalı. Yoğun bakımlardan ekstra paralar istenmemeli. Bunların direkt devlet tarafından karşılanması gerekiyor. Taleplerimiz bunlardı. Daha sonra zaten Türk Tabipleri Birliği'nin de dün açıklaması oldu.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da geniş bir paket açıkladılar.
Hı hı.
Öncelikle sağlık yönetiminin, şu anda pandemi yönetiminin bağımsız ve gerçekten yetkileri olan bir kurum tarafından yönetilmesi gerekiyor. Örneğin Almanya'da olduğu gibi, Köln Enstitüsü gibi ve burada ne öneriliyor? Bunların toplumla açık ve şeffaf bir şekilde paylaşılması ve önerilerin yapılması gerekiyor.
Hı hı. Peki tam da bu söyledikleriniz minvalinde Samsun'da Sayın Furtun, Samsun'da hastanelerdeki ve yoğun bakımlardaki durum ne? Bu konuda sizin çalışmalarınız neler? Önerileriniz oldu mu? Bunlara cevap alabildiniz mi?
Evet, biz de İstanbul Tabip Odası, Türk Tabipler Birliği ve birçok oda gibi il yönetimine önerilerimizi sunduk ve bir basın açıklamasıyla açıkladık. Valimize de ilettik önerilerimizi. Önerilerimiz aynı. Yani hocamın bahsettiği öneriler aşağı yukarı aynı öneriler.
Hı hı.
Çünkü aklın yolu bir, yani bu iş bilimsel gerçeklerle çözülebilir.
Hı hı.
Bu konudaki önerilerimiz aynıdır.
Hı hı. Peki hastanelerdeki
Hastanelerin doluluk oranı, Doluluk oranları tama yakın.
Evet.
Yeni yeni servisler açılıyor ve bunlar açılır açılmaz doluyor. Vaka artışı devam ederse Samsun'da da tıkanma noktasına geleceğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki bu konuda Karadeniz bölgesindeki artışın durdurulabilmesi için de bu önerilerle birlikte herhangi bir cevap alabildiniz mi, bir karşılık alabildiniz mi, yoksa yine aynı şekilde yönetilmeye devam mı ediliyor?
Bunun bir karşılığı olmadığını il yöneticileriyle konuşmalarımda aldım. Çünkü maalesef bir harita yayınlandı. Sanki yerel yönetimler bu olayı yönetecek gibi bir algı oluşturuldu.
Hı hı.
Ama il pandemi kurullarının maalesef yetkileri sınırlı.
Hı hı.
İl bazında veya bölge bazında karar veremiyorlar. Radikal kararlar sadece yani merkezden verilebiliyor, İçişleri Bakanlığı'ndan.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de il yönetimlerinin eli kolu bağlı.
Hı hı. Peki sağlık çalışanlarının koşulları ile ilgili sizden de bilgi alayım Samsun'da. Daha sonra İstanbul'a yine aynı soruyla devam edeceğim. Samsun'daki sağlık çalışanlarının koşulları neler şu anda? Taleplerini tekrarlayalım buradan.
Sağlık çalışanları 3. dalgayla beraber oldukça yoruldular ve onlarda da zaman zaman aşılı olmalarına rağmen hastalanmalar ve bu nedenle de izolasyon gerekliliği olabiliyor. Dolayısıyla tam kadro çalışma mümkün olmuyor ve çok yoruldular.
Hı hı.
Bu anlamda tabii beklentileri hem özlük haklarından bir iyileşme sağlanmadı. Bu konuda hani bir şeyler yapılmış gibi gösterildi. Meslek hastalığı kabul edilmedi. O da yapılıyormuş gibi gösterildi. Yani sağlık çalışanları maddi manevi bu salgın döneminde oldukça yıprandılar birçok yönden.
Hı hı. Peki Sayın Sahip, yine bu minvalden devam edersek sağlık çalışanlarının koşullarının iyileştirilmesinin salgın döneminde nasıl bir önemi var? Bunu bir tekrar vurgulayalım. Bir de şu ana kadar böyle bir iyileştirme yapıldı mı İstanbul'da?
Aynen Funda Hocam'ın da söylediği gibi maalesef sağlık çalışanlarına yönelik hiçbir iyileşme yapılmadı. Ek ödeme verilecek dendi. Bunlar çok şeysiz, adaletsiz bir şekilde paylaştırıldı. Şu anda da hastanelerden pandemiye yönelik yapılan destekler de kaldırılmış durumda ve döner sermaye sisteminden alınacak deniyor ve döner sermaye şu anda maalesef dağıtımı birçok hastanede yapılamıyor. Yani gelirler reel olarak çok gerilere düşmüş durumda.
Hı hı.
Bir yandan sistem Covid dışı hastalıklar da devam etsin deniyor.
Hı hı.
Birçok ameliyat devam ediyor. Çünkü hastaneler döner sermaye sistemiyle dönüyor. Bunun da bir an önce kapatılması lazım. Bu kadar yoğun hasta bakımı daha fazla maruziyet getiriyor. Yani 5 dakikada bir hala randevu sistemleri devam ediyor ve günlük o kadar hastanın arasında salgın bu kadar yaygınlaşmışken aşılı olmalarına rağmen sağlık çalışanları Covid açısından da ciddi risk altında. Ayrıca kendilerine bulaştığı için kendileri de bir bulaştırıcı durumda, halk sağlığını da bu durum tehdit ediyor. Ayrıca maalesef hastanelerde yönetime katılma, onların sözlerinin dinlenmesi, psikososyal desteklerin verilmesi, bunların hiçbiri gerçekleştirilmedi. Sağlık çalışanların eşlerine, çocuklarına, yakınlarına da aşı yapılmadı. Yani aynı evi paylaşıyorlar ve sürekli onların riski artıyor. Meslek hastalığı zaten kabul edilmedi. Ölen yakınlarının ardından bir de onların uğraşmaları gerekiyor. Yani sağlık çalışanlarına yönelik hiçbir destek yapılmadan bütün yük de sağlık çalışanlarının üzerine bırakılarak yürütülen bir maalesef salgın yönetimi var.
Hı. Çok teşekkür ediyorum iki konuğumuza da, İstanbul Tabip Odası Başkanı Pınar Saip ve Samsun Tabip Odası Başkanı Funda Neslihan Furtun konuğumuzdu. Çok teşekkürler. Görüşlerinizi buradan aktardık Artı TV izleyicilerine ve yapılması gerekenleri, tabip odalarının önerilerini aktarmış olduk. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için yayınımıza.
İyi yayınlar.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Haber Aktüel'e devam ediyoruz.